Çocuklar, Semih nerede, çıktı mı?
Yo, yani çıkıp çıkmadığını bilmiyorum dedeciğim.
Herkese günaydın.
Ah.
Günaydın.
Oğlum, ne bu gözlükler?
Semih, yoksa sen de mi Ferruh gibi tarzını değiştirdin?
Yok canım.
Oğlum güneş gözlüğüyle kahvaltıya oturulur mu? Eski köye yeni adet mi çıkarıyorsun? Çıkar şu gözlüğü bakayım. Hadi.
Aa! Canım, ne oldu sana?
Önemli bir şey yok ya.
Yoksa sen kavga mı ettin? Zehra, siz dün akşam beraber değil miydiniz?
Bilmiyorum dedeciğim, biz ayrılırken bir şey yoktu. Ben de şimdi görüyorum.
Semih, ne oldu anlatsana.
Hadi bir hastaneye gidelim.
Yok yok öyle doktorluk bir şey yok. Ben dün akşam buz koydum, acısını aldı yani.
Oğlum lafı geveleme. Şunu anlat.
Anlatayım o zaman ben ne yaptılar acaba? Ya gerçi ben böyle şeyleri anlatarak övünmek istemem de.
Övünmek mi?
Ne? <laughs> Madem bu kadar merak ediyorsunuz o zaman anlatayım. Şimdi biz dün Zehra ile ayrıldık. Yolda yürüyorum ben. Üç tane sarhoş. Sen bir kıza şey yap. Taciz et.
Ay.
Bak alçaklara, eşek herifler bunlar, eşek!
Bunlar alçak.
Ha?
Tabii ben de kayıtsız kalamadım duruma. Ondan sonra bıraksanız lan dedim kızın dedim peşini dedim. E'si üçü birden bir çullandı üstüme. Tabii siz de onları göreceksiniz ya haşat et. <clears throat> Sonra yazık kız geldi yanıma. Allah razı olsun abi falan. Teşekkür ediyor. Tabii bende de küçük bir hasar kaldı.
Oh! Çok iyi yapmışsın. Kızı orada kaderiyle baş başa bırakamazdın. Sana yakışan bu. Aferin. Bravo.
Teşekkür ederim.
Maşallah. Ne kadar örnek bir davranış. Hayır zaten benim sana güvenim tamdı. Şimdi kendini tamamen kanıtlamış oldun.
Konuyu kapatsak mı acaba? Biraz utanıyorum da ben.
Tamam. Pek de mahcup. Baksanıza burnuna kadar kızardı. <laughs> Zehra, Ziya Hoca'yı davet etmedin mi?
Ziya Hoca'yı mı?
Evet.
Ben mi?
Yok, ben mi davet edeceğim kahvaltıya?
Ettim dedeciğim.
Ne?
Etmez olur muyum? Tabii ki ettim. Ama o şeye gitti.
Şey nereye? Nereye?
Kampa.
Aa, izci mi oldu? Ne kampıymış bu?
Eğitim kampı.
Müftülüğün cami hocaları için 2 günlük, bilemedin 3 günlük bir kampı vardı. Ziya Hoca da oraya gitti.
Ha, seminer diyorlar değil mi buna?
Gibi.
Aynen. Evet.
Allah Allah. Ziya bana bundan hiç bahsetmedi.
Ay kıyamam. Nişan telaşından unuttu o tabii.
Kesin. Kesin.
Dün gece Ziya Hoca fena bozuldu demek. Bunlar bayağı bozuşmuşlar. İyi iyi, çok güzel.
Ne müftülüğü ne kampı ya. Hah, o adam gerçek hoca değil ki müftünün kampına gitsin.
Melis,
Ay efendim anne.
baban nerede?
Ben nereden bileyim babam nerede?
Ben nereden bileyim? Babana alışveriş yaptırmayı biliyorsun. Tarzını değiştirmeyi biliyorsun Melis Hanım. Babacığım.